Evren minnettar insanları sever. Şükrettikçe her şeyin daha fazlasını alırsın. Bu kadar basit. Hayat gerçekten çok basit. Fazlasıyla karmaşıklaştırıyoruz ama öyle olmak zorunda değil. İnsan beyni oldukça küçük ve sınırlı. Şimdi bu konu hakkında konuşacağız. Ama biz sadece bundan ibaret değiliz. Bu konu üzerinde çalışanlar olarak biliyoruz ki biz sonsuz bir zihnin parçasıyız. Bu sonsuz zihin geçmiş, şu an ve gelecekteki her şeyi biliyor. Ama bazı olasılıklar var ki insan beyninin düşünmesiyle bunu aklımız almaz. Ama olasılıklar orada duruyor. Nihayetinde Kleopatra yaşarken de uzay gemileri buradaydı. Sadece parçaları bir araya nasıl getireceğimizi bilmiyorduk. Şu anda dışarıda parçaları nasıl birleştireceğimizi bilmediğimiz şeyler var. Ama bu onların imkansız olduğunu göstermez. Olasılıkların toplamı tam olarak şu anda bulunduğumuz yer. Çoğumuz küçük insan beyinlerimizde oturup düşünüyoruz ve bu küçük insan beyinlerimiz hep sınırlandırmalarla düşünüyor. Bu sınırlar o işin o şekilde yapılmayacağını söylüyor. Peki neden olmasın? Yeteri kadar yok cümlesini fazlasıyla duyuyoruz. Ama biliyoruz ki Allah'ın gücünün sınırı yoktur. Eğer öyleyse nasıl yeterince olmaz? Hiç kimse o şekilde yapmadı. E ne olmuş? Şimdi birisinin yapma zamanı. Yeterince güçlü, genç, uzun ve iyi değilim. Doğru cinsiyette değilim. Erkekler ya da kadınlar onu yapamaz gibi lafları ne sıklıkla duyduk değil mi? Ve biliyoruz ki bunlar artık saçmalık. Çünkü bunu kadın yapamaz dediğimiz bir şeyi başka bir yerde bir kadın yapabiliyor. Aynı şekilde erkeğin yapamaz dedikleri bir şeyi başka bir yerde erkekler yapıyor. Doğru eğitimim yok. Kaç defa bu duruma düştük. Ben de yıllarca bu hatayı yaptım. Çünkü lise terktim ve bir süre düşünemediğime ve hiçbir şey bilmediğime inandım ve okula giden insanlar kadar iyi de değildim. Bir gün bunun doğru olmadığını anladım. Kendi sınırlarımı kaldırdığımda harika bir zihnimin olduğunu fark ettim. Düşünebildiğimi ve iletişim kurabildiğimi ama kendimi limitleyenin başkası değil ben olduğumu gördüm. Din bilimi hareketini ilk duyduğum zamanı hatırlıyorum. Onlar bana dedi ki eğer düşünceni değiştirirsen hayatını değiştirebilirsin ve bu bana çok mantıklı gelmişti. Sonraki iş bunu nasıl yapacağımı öğrenmekti. Düşünce yapımı değiştirmek istemenin sınırları kaldırdığını anladım ve yeni olasılıklara geçiş o kadar kolaylaştı.
Peki ya sınırlar? Yeterince param yok. Allah bilir, biz o işi bir kere yaptık zaten. Biliyorsunuz ki sıklıkla şunu yapamam çünkü yeterince param yok ve kendinizi finansal seviyede zorluyorsunuz. Ama gerçekten yapmak istediğimiz farklı bir şey. Bütün bu sıkıntıya yeterince almadığımızı düşündüğümüz para için katlanıyoruz ve gerçekten yapmak istediklerimizi yapamıyoruz. Sınırlandırmayı açtığınızda bütün olasılıkların içerisinde tam olarak nerede olduğumu biliyorum ve ben bunu tecrübe edebilirim demeliyiz. Sonra da hedefimize ulaşmak için harekete geçmeliyiz. Gerçekten sevdiğim diğer bir harika şey ise komşular ne düşünür? Komşular ne düşünürlerse düşünsünler. Onlar onaylamayabilirler. Bunda bir problem yok. Senin hayatını sen yaşıyorsun. Komşuların senin hayatını yaşamıyor ya da sen komşuların için yaşamıyorsun. Eğer komşularının düşündüklerinin ötesine gidersen onlara örnek olabilirsin. Çünkü onlar senin kendi hayatında neler yaptığını gördüklerinde seni ayıplamak yerine sana gelebilirler. Ne yapıyorsun diyebilirler. Bilmek istiyorum çünkü ben senin ne yaptığını görüyorum. Hayatının nasıl değiştiğini görüyorum. Kendini iyileştirdiğini görüyorum. Gel ve bana anlat diyebilirler. Gerçekten ne yapıyorsun? Kendimize yardım ettiğimizde komşularımıza da yardım edebiliriz. Allah yanımızdaysa her şey mümkündür. Ve biz biliyoruz ki Allah her yerdedir. Evrenin de ötesindedir. Zihinlerimiz sınırlı. Bazen komşularımızın, şehrimizin, ülkenin ve bazılarımızın koca gezegenin her şey olduğunu düşünürüz. Sonrasında dünyanın küçük bir galaksisinin uzak bir köşesinde evrende küçücük bir nokta olduğumuzu unutuveririz. Ve bildiğimiz yüz milyar galaksi var. Allah neredeyse her şey mümkündür ve Allah her yerdedir. Öyleyse nasıl kendimizi bedenimize, komşularımıza, şehrimize, ülkemize ya da bir başka şeyle sınırlıyoruz? Ayağa kalkıp yapamam ya da ailem yapmamış ya da komşular ne düşünür dediğimizde sıkışmış oluyoruz. Biz bir şey gördüğümüzde aklımıza hemen önceden oluşmuş fikirler mi geliyor? Eğer hasta birisini görürseniz hemen ah seni zavallı, ne kadar da acı çekiyorsundur diye söylenmeye başlıyor musunuz? Yoksa onlara bakıp gerçeği görüp yaratıcının rahmetinin onların üzerinde olduğunu görebiliyor musunuz? Ve bu da onlar için gerçek bir tecrübedir. Birisini acı çekerken gördüğünüzde kendimizi o seviyeye indirmek istemeyiz. Eğer kendimizi o seviyeye indirirsek onlara yardım edemeyiz. Hayatımı insanların içindeki doğruyu göstererek geçirdim. İçindeki gücü fark edip onu kullanan insanları görmek beni mutlu ediyor.
Aklımızla yaptığımız şey fazlasıyla önemli. Esasında tam olarak konuştuğumuz şey bu. Aklımızla ne yapıyoruz? Zihinlerimiz yaratıcı. Zihnimizle her şeyi yapabiliriz. Bütün şartları değiştirebiliriz. Herhangi bir yönde gidebiliriz. Yapabileceğimizi bilmediğimiz halde ateşin üstünde yürüyebiliriz. Söylemek istediğim bu. Herkes bilir ki sıcak közün üstünde yürümek imkansızdır. Ama bunu yapan insanlar var. Sıcak közün üstünde yürüyen kişileri duydunuz değil mi? Tamam, burada kaç kişi yapabildi? Çok değil ama bazı insanlar bunu yapabiliyor ve biz biliyoruz ki bu imkansız. Ama bu dünyada biliyoruz ki insanlar Tony Robbins'la birlikte yapabiliyor. Bir akşamda nasıl yapılacağını insanlara öğretebiliyor. Zihinlerimiz tahmin ettiklerimizden daha fazlasını yapabilir. Biliyoruz ki düşüncelerimiz yaratıcı. Bu da bilebileceğimiz en önemli doğa kanunudur. Şöyle bir düşünün. Tek bir düşünce pek bir şey ifade etmez. Ama üstüne tekrar tekrar düşündüğümüzde fikirler su gibidir. Önce birkaç damla, sonra bir göl ve sonra bir okyanusa dönüşür. Eğer negatif düşünürsek olumsuzluk denizinin içinde boğuluruz. Ya da pozitif düşünürsek hayat okyanusunun üstünde gidebiliriz. Bunların tamamı fikirlerimizi düşünmek için nasıl kullandığımızla ilgilidir. Şimdi geçmiş bilincin sınırları ile mi yaşıyorsun? Birçok insan hayatının bir noktasına kadar gelip bu kadar der. Aslında birçoğumuz farkına varmıyor ama birçok kişi hayatın ne olduğuna dair sınırlandırmalar koyuyor. Kimiz ve nereye gidebiliriz? Zihinsel kararlarımızı beş yaşında almaya başlarız. Basitçe söylemek gerekirse kendi limitlerimizi kendimiz belirliyoruz. Sonrasında da bu kadar diyoruz ve yeni şeylerin hayatımıza girmesine izin vermiyoruz. Eğer geçmişinin sınırlandırmaları içinde yaşıyorsan tam olarak nasıl olasılıkların tamamını görebilirsin. Ne sıklıkla ebeveynlerinin sınırlandırmaları içinde yaşarsınız? Annem babam bunu yapmazdı. Onlar bunun ötesine geçmediler. Onlar böyle söyledi. Ailenin dünyanın en iyi mi yoksa en kötü ebeveyni mi olduğunu merak ediyorsun. Onların kendilerine özgü sınırlandırmaları var ve sen kendini bunlarla sınırlandırmak istemiyorsun. Birçok insana verdiğim olumlama ise ailemin sınırlarının ötesine gideceğim. Onların Sevebilirsin ve onların sınırlandırmaları olduğu yerde yaşayamazsın. Kendi gerçekliğimizi biz yaratırız. Bunu aklımızdan geçen düşüncelerle ve konuştuğumuz kelimelerle yaparız. Ve bunu anlayabildiğimizde bunu değiştirebilme yeteneğine de sahip oluruz. Şimdi bizim sınırlandırmalarımız bir şeylerin eksik olması ya da yapamamak mı, yoksa gerçekliğimiz olasılıkların bütünü mü? Kendimiz ne kadar esneme payı bırakıyoruz? Bir sorun olduğunda hemen sınırların duvarlarını kaldırıyor muyuz? Zihinsel sınırlar ya da onların üstüne mi gidiyorsun? Öğrendiğin araçları mı kullanıyorsun? Yoksa problem olduğunda hemen eski alışkanlıklarına geri mi dönüyorsun? Ve sınırların neredeler? Sınırlarını nerede görüyorsun? Hatırla, bütün korkular sınırlandırmadır. Bu korkularla karşılaştığımızda etrafımıza bir duvar çevirip onların içeri girmesini engelliyoruz. Ve duvardan sadece biz geçemediğimizde kalmıyor, hiçbir şey de içeri Giremiyor. Bütün önyargılar, sınırların tamamı içeri giremez. Kendimizi başkası yeterince iyi değil diye sınırlandırıyoruz. Bütün ruhlar eşitken bu nasıl doğru olabilir? Ruhun ne bir rengi ne de bir cinsiyeti vardır. Biz bu tür sınırlandırmaların ötesine geçmek isteriz. Bütün yargılamalar ve eleştiriler bir tür sınırlamadır. Başka birisini yargıladığımızda veya onu eleştirdiğimizde bir duvar oluşturuyoruz. Ve iyinin bize ulaşması için herhangi bir yol yok. Öz eleştiri yaptığımızda çelik bir kapıyı alaşağı etmek gibidir. Ve bu nasıl hayatımıza iyi girebilir? İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz öncelikle abone olmayı ve daha sonra içeriklerimizden anında haberdar olmak için bildirimleri aktif etmeyi unutmayınız. Aklın gücü sizinle olsun.